Niye Minecraft'ta nasıl?
Minecraft'taki şey bildiğimiz yani belli bir kare sağına doğru işte yeşil kare falan. Hani şu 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 renkleri verirsen 3 boyut oluyor işte. Yani gerçek 3 boyut da işte. Ne bileyim. Harbiden 3 boyutta oynuyorum şu an, çok garip. Niye sol çek?
İşte gözlüğü taktığın zaman düzeliyor.
Vay yemin et. Ben de sanıyorum bu hep <laughs> böyle kalıyor. Bak aslında olay ne biliyor musun? 3 boyuta çevirdiğinde hani kırmızı, yeşil, mavi 3 renk çıkıyor ya.
Hı hı.
O işte 3 renk üst üste geldiğinde gerçek görüntü oluşuyor.
Hmm.
Burada neden kırmızı
Einstein was here.
çıktım. Bu arada nedense 3 boyut yapınca elimizdeki itemler renksiz. Diamond falan.
Evet.
Hı hı.
Dağın tepelerinde.
3 boyut gözlük alacağım. Ne diyorsun bu işe? Kanka gel ben.
Hayırlı olsun.
Ne kadar üç boyutlu gözlük?
Bilmiyorum ben bu kadar. Zaman, parti zamanı sadece geceleri açılır. Uf, parti zamanı yeri süper. Of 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 parti of. Kanka disco of. Disco topları of. Aynen öyle. Dıp tıs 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 tıs.
Sabahlayak mı lan?
Heh.